Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yüzünü ekşiden kaybeder oynuyoruz. Ben buradayım fakat ikinci yarışmacım olan kardeşim içeride uyuyordu. Ay gelmiş. Ay şeytan şeytan geliyordu. Yüzüne efekt geldi. İşte hani bu ağaç erikleri olur ya, şu ekşi ekşi.
Ama ben uyuyordum.
Bana ne?
Ne lan?
Tura efekt sana geliyor çünkü.
Lan bu ne?
Uzakta dur biraz.
<laughs> Bu ne?
Şimdi.
Hamsiyi tuttum seni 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 gidi seni seni tuzu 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 tuzu.
Tuzlu mu istiyorsun, tuzsuz mu?
Hamsiyi tuttum seni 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 gidi seni seni.
Mimik oynarsa kaybedersin.
Mimik.
Durun efekti kapatayım ki mimik oynarsa falan. Gel bu tarafa doğru.
Hamsiyi tuttum seni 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 gidi seni seni.
Tura yapma ama ben ona gülerim yani. Al.
<laughs>
Ay Tura hadi. üç, iki, bir. Mimik oynarsan kaybeder.
Bu ne lan? Hamsiyi tuttum seni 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 gidi seni seni. Bu ne?
İkilir mi?
Hmm.
Hı.
Tadı bile gelmiyor. Bu turu ben kazandım.
Ben ekşiden geberdim.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ikinci etapta çekirdeklerini çıkardım. Şimdi bu ikisini ağzına atacaksın.
Bu ikisini de.
Evet bekle ama.
Hamsiyi tuttum seni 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 seni.
üç, iki, bir.
Aa!
Kaybettim ama arkadaşlar böyle bir ekşilik yok. Ay çocuk da mimik oynamadı.
Ne alaka?
Aa, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.